Fenerbahçe'ye geçebiliriz o zaman. Burhan Karaçam'la konuştum.
Evet. Evet.
Özel açıklamaları var. Kontraya nedir?
Şimdi öncelikle Fener Ol kampanyası ile ilgili tabii herkes çok merak ediyor neler olduğunu. Ben de bu işin en önemli isimlerinden bir tanesi olan, yani Fenerbahçe'nin finansal işlerinden sorumlu yöneticisi Burhan Karaçam, aynı zamanda ikinci başkanı Semih Özsoy ile birlikte. Onunla bir görüştüm bugün. Birkaç soru sordum, yanıtlarını aldım. Herhalde grafikleri de gelecek. Şöyle diyor, yani şu ana kadar diyor 500 bine yakın bağış geldi diyor.
500 bin kişi, 500 bin sefer bağış yapıldı.
Değil.
Yani lira değil.
500 bin sefer bağış yapılmış. Ama tekil olarak 400 bini aşmış.
Yani bunlardan 100 bini başka bağışlar da yapmışlar.
Tekil bağış sayısı. Evet, yani kimisi 2 kere yapmış, kimisi 5 kere yapmış, kimisi 7 kere yapmış. Ama tekil olarak 400 küsür bin, evet 400 bini geçen bir katılım var.
Katılım var.
Ama gelen toplam bağış sayısı 500 bini geçmiş durumda. Bunun içinde çek var, çek getirip kulübe çek veren var, elden verenler var, havale var, kredi kartı var, SMS var.
Açıklamaları da tabii ekranda da bir yandan var.
Evet, ekranda da var.
24'ünde organizasyon ne o?
İşte muhtemelen işte bu Acun Ilıcalı'yla Cem Yılmaz ortak bir program yapacaklar. Muhtemelen o olabilir bu haftaki. Belki başka bir şey olabilir ama bu ayın 24'ünde bir organizasyonumuz var dedi. Ve sonraki aylarda da devam edeceğiz dedi. Buradaki önemli konu devamlılık ifadesini kullandım. Ve bir yıl içinde 1 milyar TL bağışa ulaşamazlarsa eğer kampanyayı bir yıl daha uzatacaklar. Bunu da ifade ettim. Yani hedef şu anda 1 milyar TL. Bunu toplamak için kampanyaya sürekli devam edecekler ve ara ara da canlandıracaklar. Şimdi kampanya yapıldı, bitti. Bundan sonra bir şey yapılmayacak diye düşünülmesin. Şimdi 24'ünde bir program olacakmış. Sonra 15 gün sonra başka bir şey olacak. 20 gün sonra başka bir şey olacak. Sürekli canlı tutulacak. Devam ediyorum buradan açıklamalarını. 4000 tane gönüllü çalışıyormuş. Burada önemli bir şey söyledi Burhan Karaçam. Dedi ki kulübün yıllık geliri 800 milyon TL. Ama bizim borcumuz dedi 4 milyar TL'den fazla. Bu da bütün gelirleri ödesek bile borç olarak 5 yıl içinde borçlarımızı bitiremiyoruz anlamına geliyor diyor. Yani kulüp futbolculara para ödemese, personel maaşı ödemese, işte o kiraları ödemese, sadece gelirleriyle borçlarını ödemeye kalksa 5 yıl sürecek. Bu yüzden dedim, bu işin içinden çıkmamız için dedi, yani bir sarmal bu. Tek çare Fener Ol kampanyası. Yani taraftarımızın yapacağı bağışlar. Biz bu bağışları süreklilik halinde getirmesini istiyoruz taraftardan. Yani taraftar bir kere bağış yaptım bitti dememeli. Yani belki her ay yapmalı bir kere gücü yettiğince. Belki ayda 2 kere yapmalı. Yani sürekli bağış yapmaya devam etmeliler diyor. Bu da önemli bir mesaj bana göre. Devam edeyim.
Şimdi dedim ki Burhan Karaçam'a finansal fair play'den kurtulabilecek bir Fenerbahçe. Yani gelecek yıl eğer bu 65 milyon euro dedi ya Ali Koç, Sayın Ali Koç Fenerbahçe Başkanı, toplarsak bu UEFA ile söz verdiğim şeyi gerçekleştireceğiz dedi. Sadece o değil dedi. 3 ayrı kriter var dedi. Aldığın futbolcu kadar, bonservisi kadar oyuncu alabilmek. İkincisi de işte bütçenin futbolculara ayırdığın takım bütçesi var ya, onun gelirlerinin %60'ını geçmemesi gibi 3 ayrı kriter var dedi. Bizim üçünü de yerine getirmemiz gerekiyor dedi. Bu üçünü getirirsek dedi UEFA ile yeni bir aşamaya geçeceğiz dedi. Yani aslında bu yeni sezonda daha güçlü Fenerbahçe için yapılacak transfer için yolunu da açacak bu kampanya. Bunu da belirteyim. Çünkü Burhan Karaçam söylediği önemli laf daha vardı. Bu bir paradoks. Finansal fair play'den dolayı kulübe UEFA'ya bu kriterleri yerine getirdikçe kaliteli oyuncu alamıyorsun. Kaliteli oyuncu alamayınca şampiyon olamıyorsun. Şampiyon olamayınca Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyorsun. Oradan gelen gelirlerden oluyorsun ve hep aynı döngü devam ediyor. Ya bir an önce bundan kurtulup Fenerbahçe'nin çok güçlü bir kadro oluşturması gerek. Yine az önce dediğim gibi son sayfada da o var. Süreklilik istiyor Burhan Karaçam. Yani bir kez değil, sürekli. Her ay gerekirse, yani herkes gücü yettiğince her ay bu bağışlara devam etmesini istiyor taraftardan.
Yani Burhan Karaçam diyor ki hiç ödeme yapmasak hiçbir şeye, hiçbir harcama yapmasak tüm borçlarımızı şu anki gelirlerimizle ödememiz 5 yıl tutuyor.
Evet. 5 yıl.
Taraftardan destek bekleniyor. Geçen hafta UEFA'ya para ödemek için Evren yöneticilerin evlerini verdiklerini kulübe
Yani vermeyi önerdiklerini diyelim.
vermeyi önerdiklerini <clears throat> anlattı. Beşiktaş'ta maaşları ödemekte sorunlar oluyor.
Aynen. Aylardır devam ediyor.
Aylardır devam eden, hani başka branşlarda da. Yani bu kulüplerin artık bundan çıkması için özellikle transfer dönemlerinde taraftarın çok büyük sabır göstermesi gerekiyor.
Tabii.
Sahadaki oyuncuya, özellikle gençlere.
İşte ama yöneticilerin de buna uygun açıklamalarla taraftarı bir anlamda hazırlaması da gerekir.
Doğru.
Yani çünkü yöneticiler, her takım için söylüyorum bunu, çok fazla yüksek perdeden biz şöyle yapacağız, böyle yapacağız deyip ondan sonra isimler altta kalırsa beklentinin, o zaman taraftar da haklı olarak der ki sen bunu diyordun, şimdi niye bu adamı bize sunuyorsun?
Tabii. Çok fazla da dedikodusu dönüyor.
O da çok önemli. İletişim dili çok önemli bence.
Kesinlikle çok önemli. Burhan Karaçam haricinde diğer yöneticilerle de konuşuyorsun. Şunu da sordum.
Evet, yani
Sosyal medyadaki özellikle Ersun Yanal'la ilgili çok dedikodu çıkıyor. Var mı yani bir ayrılık ya da bir başka bir durum?
şimdi öncelikle şunu bilmiyorum. Bu dedikoduların kaynağı nedir? Nereden çıkıyor? Hiç bilmiyorum. Çünkü bana mesela hiç öyle bir bilgi gelmedi bugüne kadar. Hani az çok bilirsiniz yani Fenerbahçe camiasının genlerini iyi bilen bir insandır. Yani genelde gelir bu tarz şeyler kullanma. Ersun Yanal'la ilgili en ufak bir dedikodu gelmedi bana şu ana kadar. İkincisi, bugün çok önemli bir yöneticiyle görüştüm. Kendisine şunu sordum.
Dedim ki Ersun Yanal'la ilgili çok fazla dedikodu çıkıyor. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Yani gerçeklik payı var mı? Kesinlikle yok dedi. Ersun Yanal da bizden çok memnun. Biz de Ersun Yanal'dan çok memnunuz. Gelecek yılın planlamasını yapıyoruz dedi. Ve gelecek yılda bizle birlikte olacak dedi. Yani bu dedikodulara Fenerbahçe taraftarı inanmasın. Ha Ersun Yanal bugüne kadar başarılı oldu mu? Olamadı ama sebepleri var. Yani yeni bir takım kuruldu bu sene ve iyi idare edilmedi Samandıra. Ersun Yanal gerçekten bir enkazın içine geldi. Hani hep yapılır ya bir enkaz edebiyatı. Gerçekten bir enkazın içine geldi. Ve onu toparlamaya uğraştı. Evet, çok büyük şeyler katabildi mi? Bence katamadı. Ama şimdi bir hoca geliyorsa ya ona bir hazırlık kampı vermek lazım. Yani bir takımla onun yarattığı, onun istediği transferlerle, istediği oyuncularla, onun yapacağı bir hazırlık kampıyla, sezon başı kampıyla bir sezona girmek lazım. Ersun Yanal Fenerbahçe'de geçmişte başarısını kanıtlamış bir teknik adam. Gelecek yılda devam edeceğini düşünüyorum. Aslında bakarsanız Fenerbahçe'nin çok fazla da alternatifi yok hoca konusunda. Yani Türkiye Ligi'nde eğer gidip Conte, işte Mourinho falan gibi adamları getiremiyorsanız ki yıllık 10
Zor.
Ve gerek de yok bence.
milyon eurodan 10 milyon eurodan aşağıda getiremezsin.
Gerek de yok.
Tabii bu dönemde gerek yok. Yani yükseliş döneminde olsa ekonomik olarak kulüpler yapar ama bu dönemde gerek yok yani.
Tabii o zaman olabilir. Şu dönemde, şu ekonomik koşullarda şimdi Conte, Mourinho gelemiyorsa yıllık 10-15 milyon euro para veremiyorsanız ona en ideali Türk teknik adam.
Aynen öyle.
Bunların içinde de en önemli isimlerden biri de Ersun Yanal.
Ya Türk olmayabilir ama Beşiktaş'ın o feda döneminde Önder Özen geldiğinde şöyle bir arayışa girmişti.
Tabii makul olur. Tabii.
Kulübün genç bir yapısını kurduk, yeni bir kadro kurduk ve bu kadroyla birlikte büyümeye hevesli, onunla birlikte büyüyecek bir teknik adam
Aynen öyle.
Ama Fenerbahçe'nin
arayışındaydı işte. Bilic'le neydi yine Hırvatistan Kayserispor'un hocası? Prosinecki, ikisi arasında kalmışlardı.
Aynen.
Bilic almışlardı.
öyle Beşiktaş gibi feda yapacak dönemi kalmadı artık. Bu takım 4 yıldır, 5 yıldır şampiyon olamıyor bu kulüp.
O da kesin.
Ve yani kupada kazanamadı, şampiyon da olamadı.
Kupa da olmuyor. Yani Türkiye Kupası da sıkıntılı bayağıdır. Tabii.
En son İsmail Kartal'ın kazandığı Süper Kupa var.
İnsanlar özledi o başarıyı.